ATİLLA YEŞİLADA, videosunda dolar T L'nin, seçim sonuçlarına bağlı olarak, değişebileceğini belirtiyor. Seçim sonuçları için, iki ihtimal üzerinde duruyor ve hangi ihtimal olursa dolar T L ne olur değerlendirmesini yapıyor. Birinci ihtimal olarak, Millet İttifakı'nın kazanması halinde oluşabilecek manzarayı anlatıyor. Dolar, T L'nin, yirmi yirmi iki lira olacağını ifade ediyor. İkinci ihtimal ise, Cumhur İttifakı'nın kazanması halinde olacaklardan bahsediyor. Dolar, T L için, Millet İttifakı'nın kapalı kambiyo rejimine geçeceğini ve bankadaki dolarlarınızın, T L'ye çevrileceğini söylüyor. Ayrıca, kendisi bahsetmedi ama, birinci ihtimal olursa başlığındaki, artı K D V işin içine girerse diye, bir hesaplama yapalım. iki bin yirmi üç yıl için, yirmi veya yirmi iki demişti, önce yirmi artı K D V'ye bakalım, yirmi artı K D V olursa, yirmi üç lira altmış kuruş yapacaktır. Eğer, yirmi iki artı K D V olursa, yirmi beş lira doksan altı kuruş olur. Yani dolar T L yirmi yirmi altı lira bant aralığında olacaktır. ATİLLA YEŞİLADA iki bin yirmi üç için dolar, T L tahminini tutturabilecek mi? Takip edeceğiz. Avrasya Yatırım'dan Evren Devrim Zelyut'un, iki bin yirmi üç için takipteki kağıtlar belli oldu, videosundaki hisseleri de takip edeceğimiz gibi. Takipteyiz.